Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şu an hiç şarjım yok. Yani gerçekten asla şarjım yok. Kamerayı şarj edeceğim. Ama bu hafta finallerimin olduğu hafta, aynalı finallerimin olduğu haftayı vloglamaya <laughs> karar verdim. İlk başta bir kamerayı şarj edeyim, sonrasında size daha düzgün bir şekilde konuşacağım. Yani daha az önce yurda girdim, neyse. Şimdi size birazcık ne olduğunu, bu aynanın ne işe yaradığını falan filan anlatacağım. Bilkent Üniversitesi'nde okuyorum. Bilkent finalleri online yapmaya karar verdi. Ve ondan sonra kopya çekmememizi sağlamak için, yani kopya çekip çekemediğimizi anlamamamız için böyle bir ayna yolladı. Aynayı arkamıza koyacakmışız. Bu arada bayağı parlak bir ayna. Aynayı böyle arkamıza koyacakmışız, ekranımızı göreceklermiş. Önümüzde yani kameranın, bilgisayar kamerasını görmediği yerleri göreceklermiş. Olay bu. Ayna bu yüzden var. <laughs> Aynanın kalitesini soracak olursanız ayna gayet kaliteli. Bayağı kaliteli. Bu kadar kaliteli bir şey. Ya şöyle arkadaşlarımla konuşurken keşke boy aynası yollasalar demedim değil. Dedim. Ama bu da güzel. Kabul ediyorum ki bu da güzel. Bunun dışında bu birazcık haftalık vlog olacak. Çünkü yurttan taşınıyorum. Kısa sürelik odam olan yurdumdan taşınıyorum. İstanbul'a dönmüyorum ama Bilkent videosunda bahsetmiştim, ilk haftam videosunda. Halam Ankara'da yaşıyor. Hani bir durum olur, Bilkent tekrardan sınavlara yüz yüze gelin falan der diye Ankara'da kalacağım. O yüzden bu hafta haftalık vlog şeklinde burayı toparlayacağız sizinle. Finallerime gireceğiz, aynalı <laughs> finallerime. Ve başka ne yapacağız? Yeni yıla gireceğiz. 2020'nin son haftası. <laughs> Bunu tamamen unutmam peki. Evet, şu anlık böyle. Bugün yapmam gereken birkaç şey var. Bunlardan biri videoyu yetiştirmek. Yarın video yetiştirmem lazım ve yarın finalim var. Kom'de, yani benim bölüm dersimin final ödevini yüklemem lazım. Evet, çok uzatmadan başlayalım videoya. Hello. Şu an birazcık az önce arkadaşım Ezgi ile konuştuk. Biraz dediğime bakmayın, bir saat kadar falan <laughs> bayağı konuştuk. Ama şimdi video editlemeye başlamam lazım. O sırada Ezgi ile konuşurken Kom'de finalimi yükledim. Vay canına. Ve Kom'de 101 tamamen bitmiş oldu yani şu an. Şimdi birazcık video editleyeceğim. Yarın saat 8.30'da ilk finalim var.
I am sad and so lonely.
Video bitti. Şu an dışa aktarılmasını bekliyorum. Dışa aktarılsın. Sonrasında toparlayacağım azıcık odayı çünkü taşınıyorum. Hayatımda taşınmadığım kadar 2020'de taşındım arkadaşlar. 2 kere taşınmış olacağım. Hatta 3 kere, yani yurtlar <laughs> arası taşınmayı da sayarsan.
Darmadağın bir odadan merhabalar. Bir plan değişikliği oldu. Ben bu küçük valizi halamı götürecekler için yapmıştım. Ama sonrasında dedim ki bu büyük valize, burada gördüğünüz odamdaki her şeyi sığdırabilme kapasitesine sahibim. Öyle. Yani şu an birazcık karışık durumlar. Günaydın. Şimdi tuvalete gideceğim ve su dolduracağım. Evet. Birazcık beynim durdu ya. Görüşürüz. <laughs> Ben şöyle bir alan oluşturdum. Ayna burada olacak maalesef, böyle oturacağım birazcık. Ve sınavda telefonuma da ihtiyacım olacakmış çünkü sınav kağıdının yüzümün fotoğrafını çekecekmişim. O yüzden telefonum da yanımda. Kamera ve mikrofon açık olacakmış. Aya osurursam <laughs> 5 dakikam kaldı. Artık bakacağız. Ne olacak? Neler bitecek? Aa, 4 dakika sonra başlayacak sınav. Sınav bildiğim kadarıyla bir metni okuyup sonrasında üzerine yeni bir metin yazma formatında olacak. Ama şu an ben metin okuyabilecek gibi biri <laughs> gibi gözüküyor muyum? Yani IB'de sırf bunu yaptık İngilizce'de. Ne kadar işe yaradı göreceğiz bakalım. <laughs> Nasıl birinci dönem bitti arkadaşlar ya? Kafayı yiyeceğim. Ya ben bu dönem hazırlık okuyacaktım ya. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.
Evet, şimdi hikaye zamanı. Sınava girdim ve 8.30'da girmeme rağmen sınava bir saat 10'da başladık. Çünkü şöyle bir durum olacaktı. Bu hani sınav selfie'si gibi bir zımbırtı varmış ya. Bu sınav selfiesini biz yolladık. Bütün İngilizce sınıfları olarak, yani sınav sınıfları olarak. Ve bizim hiçbirimize bu selfie'nizi aldık, sınava katıldınız maili gelmedi geri. O yüzden tam 1,5 saat boyunca sınava başlamayı bekledik. Dediler ki artık tamam, artık başlayın. Ve saat 10'da başladık. Bugün de böyle bir hikayem vardı, evet.
Evet, ilk sınavım bitti. Tam 5 sayfa essay yazdım arkadaşlar. Hani bunu zaten videoyu şey yaparken açıklarım büyük ihtimalle de biz bayağı geç başladık hani. Bir tane
Sınava sizin girdiğiniz ve doğru sınava girdiğinizi şey yapmak için bir tane fotoğraf açıyorlar. Ve fotoğrafla fotoğrafını çekiyorsun, selfie çekiyorsun fotoğrafla beraber ekranından. Ve sonra da onu yolluyorsun. Evet, her sınavdan sonraki sınav selfie'mi puanlıyorum. Bugünkü sınav selfie'm çok kötü. Işıklaması çok kötü. Kendim çok kötü gözüküyorum. Çok uykuluydum. Ne olduğunu anlamıyordum. Birazcık garip bir zamanlamaydı. O yüzden bu selfie'ye puanım 5 üzerinden 2,5. Aynen, saat şu an 1. Şimdi saat 1 dediğim gibi ben hiçbir şey yemedim. <laughs> Sanırım yemekhaneye gideceğim. Ama şu anlık böyle.
Hep, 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 hep. When you're on a holiday, you can't find no words to say. Just the things that come to you, and I wanna feel it too. On an island in the sun, we'll be playing, having fun, and it makes me feel so fine. I can't control my brain. Hep, hep. When you're
İnanılmaz karışık odamdan tekrardan merhabalar. Helikopter geçiyor. İnanılmaz karışık odamdan merhabalar tekrardan. Yemekhaneyi çekecektim ama bakın gerçekten tam oturduğum masanın karşısındaki masada inanılmaz yakışıklı bir çocuk oturuyordu. O yüzden dedim ki kendimi her an rezil etmeye razıyım ama şu an değil. Ve o yüzden çekmedim. Ama yani bu şu an buradayız. Toparlamaya devam edeceğim.
Boy. His name.
Merlin'le alakalı olarak bu arada herkese herkesle shipliyorum. Arthur Merlin'le shipliyorum. Arthur Gwen'le shipliyorum. Gwen'i <laughs> Lancelot'la shipliyorum.
Ooh, girl, don't you stop till you get enough, no. Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie. Ooh, girl, don't you stop till you get enough.
Release him.
Oh, honey, honey pie, honey, honey, honey pie.
Release him.
Ooh, girl, don't you stop till you're mine, girl, and I won't stop it till you're mine, girl, and you can't stop it till you're mine, girl, and I can't find out what you want, what you got. I got that honey pie. Come by that, bring your own fork, girl, you know what I'm provided.
Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim.
Bir kere tüm Ankara gözüküyor. What the fuck. Atakule gözüküyor buradan. Tada! Şu çirkin inşaat olmasa çok güzel bir manzara var, Ankara manzarası. Burada da ışıklandırılmış ağacımız var yılbaşı için. Atakule'yi bu arada ben de az önce çekene kadar bu kadar yakından görmemiştim. Oha, bayağı lensim bayağı iyiymiş şu an. Fark ediyorum. 76. yurt bence hani yeni yurt falan yapıldı da hani gerçekten çok iyi bir yurt. Ben çok seviyorum yurdumuzu. Bilmiyorum, ben burayı özleyeceğim birazcık <laughs> galiba. Hayatımda hiçbir yeri özlemeyen biri olarak <laughs> yurt odamı, 4 metrekarelik yurt odamı özleyeceğim galiba. Emin değilim tam olarak. Yemek söyleyeceğim. Bakalım, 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 bakalım. Birkaç aydır, yani yemek sepetinden yemek söylemeye başladığımdan beri Bilkent'in en iyi lahmacununu bulmaya çalışıyorum. Ve bugün yine lahmacun <laughs> söyledim. Evet, bugün yine lahmacun söyledim. <laughs> Konu bu konu olay bu. 3, 2, 1. Görüntüsü güzel. Bakacağız, bakacağız. Yiyip size haber veririm. Bir önceki daha iyiydi. Sanırım en iyisi Bilkent Samsun Pide Kebap <laughs> orasıydı. Çünkü İngilizce dersindeydik. İngilizce dersin arasında söylemiştim ama İngilizce <laughs> dersinde gelmişti. O yüzden kameramı kapatıp falan yemek zorunda kalmıştım. Neyse. Günlük bu kadar sanırım çünkü saat 8'den beri ayaktayım ve inanılmaz yorgunum. Size ışıklandırılmış ağacımızın akşam görünümünü gösterip yatacağım çünkü gerçekten inanılmaz yorgunum. Çok. Ama şu anlık bu kadar. İnanılmaz yorgunum, o yüzden bay bay. Tünaydın. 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 Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kaçı ya? Bugün 30'u oldu mu? Oo. <laughs> Ay, 2020 bitiyor. What the fuck? Akşam Türkçe sınavım var. Odayı toparlamaya devam etmem lazım. Bitmiyor ya. Gerçekten size ders olsun benim aptallığım. Yurtta gelirken çok şey almayın. Yani gerçekten giyineceğinizi düşündüğünüz şeyler giyinilmiyor. Dolaptan çıkmıyor bile o yüzden. Ama ben tabii gerçekten planlı, programlı ve önden düşünen bir insan olduğum için her şeyimi aldığımdan ötürü. Ay neyse ya. Buzdolabını boşalttım. Buralar hala şey, çünkü buralarda ne yapacağım tam olarak bilmiyorum. Büyük ihtimalle eline taşıyacağım. Burası full İstanbul'a dönüyor. Burası da benle gelecek.
Evet dostlarım, bugün sizlerle çok konuşamadık ama öğrendiğim üzere Türkçe sınavımda bu canım aynama gerek olmayacakmış. <laughs> Yani normal yazıp sonrasında şeye yükleyecekmişiz, sınav platformuna. Yani boşuna giyindim bir. İki, aynayı, <laughs> canım aynam 2 Ocağa kadar kullanılmayacak yani şu an. Neyse. Şu anlık böyle. Sınav şöyle olacakmış. 8 dakika sonra gireceğim sınava. Sonrasında abi bir dakika şunu koymam lazım kapıma. Hemen geliyorum bir saniye. Sınav 50 dakika olacakmış. Buçukta başladığı zaman bir tane buton belirecek burada ve ona basacağım. Sonra da soru çıkacakmış karşıma ve bilgisayardan yazıp sonrasında sınav platformuna yükleyecekmişim. Olay bu. Yurtta gireceğim son sınav bu. Ah, bilmiyorum. Bakacağız. Olaylar olaylar.
Evet, şimdi Türkçe sınavım ile olan imtihanımı izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Evet, 1 dakika kaldı. I think they did it but I just can't prove. Bir saniye. 30 oldu ya, bir saniye. <gasps> Okey. 50 dakikam var zaten, o yüzden zamanımı kaybedemem. Ne? Olacakmış. Okey. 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 17.40'da mı başlıyoruz? 17.40'da mı başlıyoruz?
Maybe we can find a place to feel that.
<laughs> Ama hala başlamadı gözüküyor. Dur, basabiliyor muyum? Excuse me, ne? Ne oluyor ya? Sınav ekranı karşıma çıkmadı. Sadece bana mı oluyor bu ya? Ay, Active Learning'e tüküreceğim ha. Üf. Ay ben harbi malım ha. Evet, üçüncü denememiz. Bakalım ne olacak. Join exam. Okey, şimdi benimle beraber sınava giriyoruz. 3, 2, 1. Allah'ım, sistemden nefret ediyorum. Yükleyemedim hala.
Yükledim. Yay. Tada. Günaydın. Günaydın. Bugün çok fazla işimiz var. O yüzden ben uyanır uyanmaz en azından yola çıktık.
Ben de göreyim.
<laughs> Bugün yurttan tamamen ayrılıyorum. Pasta alacağız. Bir de yani Bilkent'in orada bir tane Burger King var ve arabaya servis yapıyor ve Defne'nin hayaliymiş arabaya servis yapan bir yere gitmek. O yüzden şimdi yoldayız, gidiyoruz. O zaman bay bay. Şimdi odaya çıkıyoruz.
Alo. Sen de mi nugget yiyeceksin ya?
<laughs> Ben hayır, ben cheeseburger yiyeceğim. Cheeseburger yanına nugget.
Ne?
Cheeseburger.
Şey ne var diye.
Şöyle.
Ne bileyim anne mi?
Defne şöyle yapsana Defne.
Sarhoş musunuz nesiniz anlamadım.
Allah'ım ya.
I'm not your friend.
Or anything you damn.
You think that you're the man.
I think therefore I am. Or anything.
Oha! Oha, çok havalı. Paten kayıyorlar. Gördüler mi? Gördülerse de sadece ayaklarını çekiyorum, merak etmesinler. Bu daha da korkunç duyuldu, bekle.
Yeni odama hoş geldiniz. Şu an 31 Aralık günlerden ve saat 6 olmak üzere. Evet. Aha! Bizde tombala var mı?
Ya getirdiniz mi tombalayı?
Getirelim mi dedik.
Bu nasıl bir yılbaşı ki? Tombala yok.
Onu en son açacağım.
Kayıttayız evet.
Senin hediyesini açayım ilk başta.
Bez çanta.
Bez çanta yes.
Sürpriz.
Her kutlamasında bir tane mutlaka alakalı bir şey geliyor. Oku, oku. <laughs>
Evet, bu video gereğinden fazla uzun olmaya başladı. O yüzden buraları kısa geçeceğim. Halamdan bir tane tütsü makinesi aldım. Böyle içine bir aroma koyuyorsun ve tütsü gibi buharlaştırarak suyu koku salıyor. Annem ve babamdan ring light, yani şu influencerların kullandığı ışıklardan aldım. Ve Defne'den de çok güzel böyle bir Harry Potter temalı sticker seti aldım. Kendisi yapmış. Hepsi için çok teşekkür ederim. Zaten kendilerine dedim bunu ama buradan da teşekkür edeyim. Sonra da pasta yedik. Yılbaşı temalı bir pasta. Bitter Çikolata Anti Kulübü'nün başı olarak pastayı çok beğenmedim ama teşekkürler baba pasta için. Ve sonra da yeni yıla girdik. Ne O Ses Türkiye izledik ne Tombala oynadık. Birazcık garip bir yılbaşıydı yani. Aslında gerçekten 2021'e giriyormuş gibi hissetmedim hiç. Normal bir gün gibiydi yani. Sadece pasta kesip birbirimize hediye verdik yani aslında. 31 Aralık'ta böyleydi. Yeni yılın ilk gününde geçen seneki gibi hep ders çalıştım. Gerçekten farklı bir şey yapmadım ilk günde. Çünkü ertesi gün sınavım vardı. O farklı bir açı. Bakın. Vay canına. Böyle bir gündü yani 1 Ocak 2021. 2 Ocak'ta da az önce bahsettiğim gibi sanat ve kültür finalime girdim. Burada gördüğünüz videolarda yeni odamda aynayı düzenlemeye çalışıyorum. Burada da sınava girmeyi bekliyorum. Zoom'a çünkü hepimizi teker teker alıyorlardı. Aynen.
Will we regret this?
Sanat ve kültür finalimin selfie'si en azından İngilizceye nazaran daha iyi. Hayatta gözüküyorum en azından. O yüzden bu selfie'ye vereceğim puan 5 üzerinden 3,5 galiba.
Too young to think about all that. And stalling only goes so far when you've got a head start. 'Cause we could stay at home and watch the sunset, but I can't help from asking, are you bored yet? And if you're feeling lonely, you should tell me before this ends up as another memory. Will you tell the truth so I don't have to?
Hadi!
Böyle bırakacağım.
Dedi valla.
Öyle kalacak, ben sana diyeyim.
Dedi.
Feels like I've known you my whole life. I can see right through your lies. I don't know where we're going, but I'd like to be by your side. If you could tell me
How you're feeling, maybe we get through this undefeated. Holding on for so long.
5 Ocak'ta sosyoloji çalışmaya devam ettim. Şöyle bir durum oldu. Bu videoda bir yerde arkadaşım Atilla'nın doğum gününü kutlamadığımı hatırlıyordum. Bu kötü bir durum. Çünkü kendisinin doğum günü 1 Ocak'taydı. Ve Karl Marx çalışırken aklıma geldi. Atilla'nın buradan da doğum gününü kutlayayım.
Karl Marx'ı duymuşsunuzdur. Hani komünizmin babası, sosyalizmin babası olan kişi. Sosyolojide onu çalışıyorum şu an. Ve bugün aklıma bir şey daha geldi ve Karl Marx'ın ne kadar doğru ve ne kadar önemli şeyler söylediğini anımsattı bana. Şöyle ki bizim normalde düzenimiz günde 2 kere uyuma, 4-5 saat kadar uyuma ama günde 2 kere uyuma. Yani bir kere uyuyorsun, 4 saat uyuyorsun, sonrasında uyanıyorsun. Bunu neden değiştirdik biz? Çünkü bizim bayağı uzun bir süre boyunca uyuma düzenimiz bu şekildeymiş insanoğlu olarak. Endüstri devrimi. Yine ekonomik nedenlerden ötürü değiştirmişler her şeyi ve hani Karl Marx'ın her şeyin ekonomiye bağlamasını hani yanlış buluyorsanız siz yanlışsınız. Her şey ekonomiye bağlı.
Arkadaşlar burada tabii ki de şaka yapıyorum. Kimsenin düşüncesine yanlış demiyorum. Herkesin kendi düşüncesi var.
<laughs> Bugünlük Komünist Zeynep'ten bu kadar. Şimdi ders çalışmaya devam ediyorum.
Ardından yine tüm gün ders çalıştım ve sonrasında akşamleyin kitap okudum ve bunun videosunu çekmişim. Ve evet, o mum neredeyse perdeyi yakacakmış. Şu an ben de onu fark ediyorum. Evet. Ve evet, sosyoloji finalimin fotoğrafını 5 üzerinden 3 puan veriyorum. Çünkü bu fotoğrafın ışığı kötü ama en azından gülümsüyorum ve aralarından en hayatta gözüktüğüm bu fotoğraf.
Merhaba, sınavım bitti. Şu an saat 6 olmak üzere ve evet tamam, yani birinci dönemim bitti yani. Birinci dönemim bitti. Yüksek almasam veya hani dersi tekrarlamam gerekse bile hani bir dönem bitirdim üniversitede. Bu bana bayağı garip geliyor. Çünkü üniversitede gibi hissetmiyorum. <laughs> Şimdilik bu kadar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz lütfen beğenme butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.